Herkese merhaba, oyun günlüklerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Dishonored'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pekala.
How many people did he kill on his way out of the prison? I guess if you'll kill the Empress, you don't care about a few guards.
Okay.
Shut up. Look at this stuff.
Şimdi C'ye basalım. Dip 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 dip.
Somebody's been down here.
Of. Aha, oha, what? Abo. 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 Of. Of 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 of. Üf be. Oha. Abo. Ne fareymişsiniz lan. Ne kadar da açmışsınız lan. Hah, bu olayı biliyordum. Fareler oyundaki en tehlikeli şeyler şu ana kadar görmüş oldum. Bir de dağıldılar yemin ediyorum. Afiyet olsun. Yani ne diyelim. Diyebileceğimiz bir şey yok. Benim işime mi geldi? İşime geldi. Buraya gelemezsiniz diye düşünüyorum. Sonuçta onlardan da kurtulduk ve oyunun... Siz az önce şurada değil miydiniz ya? Kaç yüz tane fare var lan bu oyunda? Aa, ben koştum. Ben hatta şuraya geçeyim ya. Fareler yüzme bilmiyordur umarım. Biliyorlarsa sıçtık. Yok yok, bilmediklerini biliyorum. Adam var mı? Fare var mı? Neyse, çık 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 çık. Okay. Kardeş kusura bakma. Almam gerekiyor seni. Şimdi nereye alsak? Sen şöyle bir git, git yani ya. Öldüğün zamanı sokayım yani. Öyle ölünmez ki. Tamam pekala. Of of of. Itemlar. Üf.
Aren't we supposed to load the bodies into carts headed to the flooded district?
Tavandan atıyorlar.
Yeah, screw that.
Abo gene aç fareler iş başında.
That's too far. I don't want to catch the plague.
Çık çık oğlum çık fareler.
Doesn't the elixir prevent it?
Maybe. Either way, let's just dump them down there and let the rats eat them.
Merhaba fareler. Ama ben böyle geçebilirim. Seni ben en iyisi. Ya fareler siz gidin şunu yiyin. Kusura bakmayın, siz de bok yoluna öleceksiniz şimdi. Fareler. Go hadi lan. Ha. Siz yerken de ben bunu açabileceğimi biliyorum.
Açıl hadi. Uf, arkama bakmadım lan. Yemin ediyorum.
Attention, Dunwall citizens.
İnsanlar mı?
The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody.
Yok. Üf, fareyi yedik.
Several brave officers of the state are dead by his hand.
Evet. Şimdi bu.
He is to be captured or killed at any cost.
Çok güzel bir yerde şu zincir ve bu olayı da bulmam benim bayağı bir uzun zamanımı almıştı. Ya birkaç dakika düşünmüştüm. Vallahi iyi bir olay bu sıçrama olayı. Corvo senin T götünü nereden save ettin lan? Save ettiğin yere doğru, yere göre oyun oynayacağım. Ha aferin aferin. Böyle kötü yerde save etmemişim.
Attention, Dunwall citizens.
Dibinde save etmişim lan.
The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody.
Aferin Corvo. Ama baksanıza. Şu şey hareketi bile çok güzel lan. İyi bir oyun oğlum bu.
Several brave officers of the state are dead by his hand.
Zincirin hareket etmesi bile çok güzel lan.
He is to be captured or killed at any cost.
Aha. Aha buraya hatırlıyorum. Za. Her zaman ölmeyiz biz. Hmm. Aha. Ah şöyle. İşte Dishonored benim için şu anda başlıyor. Şimdi gizli gizli ilerleme olayları başlıyor. Sleep şeyimden var mı? Bir saniye. Ha, böyle mi yapacağız? Tamam, sleep şeylerinden alalım. Artık adam öldü lan. Tamam, öldü yani. Git bir de burada öl. Ee, burada basit geçmesi. Of. Kardeş, seni şuraya alabilir miyim? Burada bumerang şeyinden var da. Hop. Gitti. Oha. Bunu nasıl bulacağız? Çık çık bulamayız. Neyse ben yerim. Bir saniye, belki bulmuşuzdur. Notlarımıza bakalım. Okey'i merak ediyorum ya. Bir de bunun Türkçe nasıl geliyor ha? yüzde doksanda şu anda.
Böyle bir şifre gibi bir şey gören var mı?
He won't get past me, sir.
Do you know who we're hunting here? Don't try to take him out alone.
But what if no one from the squad is around?
Buralarda olabilir.
Then try to make a lot of noise when you die. Knock something over if you can.
Bastard.
Sen de gel, sen de işimize yarayabilirsin belki.
Smells like a dead weeper in here.
Üf, duymadı. O ne lan?
Oh, yeah.
O sarı şey idrar mı?
They come here to die sometimes in the dark. Just slip into the water, don't come out.
This way on my watch.
Şimdi bakıyoruz. Bunu biz daha önce de yaptık. Lan çık bu. Bir saniye, bir, bir, beş. Oğlum. Şimdi sen orada bir tane varsın.
Did you hear Morris was dragged off by the overseers for some black magic nonsense?
İlk önce siz başlattınız. Aa, kaç. Kaç ama kaç. Koşturuyordu arkamda. Outlast denemesi. Buraya kadar. Abo.
Attention, Dunwall residents.
Half-Life.
The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady
Arkama bakmayı istemiyorum da.
Corvo, over here.
Emily, heir to the throne,
Buraya kadar kovalayamadı.
I'm a friend.
Za. Merhaba.
I'm Samuel, and I work for some good people who want very much To meet you.
Merhaba Samuel.
Well, they said you'd come out here.
Tanıştığıma ben de memnun oldum.
I can still hardly believe it. I'll take you to meet them. Just down the river from here.
Götür beni Samuel. Götür gittiğin yere. on iki. Ha, en son yaptığımda on altıydı. Devam.